Bu kamera nasıl kapanıyor ya? Kapalı. Aga. Kamera yayın ne kastırıyor be. Kamera cidden yayını aşırı kastırıyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Yani telefonda tabii. Hoş geldin Baba Pro 42 IB. Aleykümselam. Hoş geldin Baba Pro. Takım kodu 2 nokta üst üste. Ne takım kodu ya? Kulüp kodu, kulüp kodu. Kulüp kodu. 2 nokta üst üste. O 3 kişi olmuş. Gelen herkese hoş geldiniz. 2J C G V Y. Aleykümselam, hoş geldin YouTuber. C G V Y C Q V C Q V gönder. Bir de nokta. Abi yazmış efendim. Kulübü 10.000 yapamam. Kusura bakma. Çünkü şu anda biz TR odaklı şey yaptığımız için yani kupanın yüksekliği önemli şu an bizim için. Evet, şu an tekrar yayındayım. DC ses gelecek misin demiş. Şu an değil. Kardeşim bırakmıyor. Kardeşim salmıyor. Tamam, şimdi senin ben Amber'ın kupasına bakayım. Savaşçılardan en az kupalı karakterin kaç kupa? Amber'ın varmış. 347 kupa, gel kasalım. Selahattin, şu an yayını izliyor musun? Yayını izliyor musun şu anda? Ona göre ses yani direkt konuşacağım ben.
Heh, tamam, izliyormuş yayını. Heh, tamam, iyiymiş, tamam. Bir dakika, ben şey alayım. O günkü gibi 341 kupa. 347, tamam. Arada hiçbir fark yok. Kupa farkımız var birazcık. O da hiç sıkıntı değil. Bir önceki yayındaki arkadaşlarımız gelseler yayına çok güzel olur. 12 kişi olur böyle. Abi geliyorum demiş. Tamam. Ayarlarız bir şekilde gelen kişi, arkadaşları zaten. Hı, geldi evet. Güzel güzel. Benim biraz hata yapmış olabilirim bu arada. Çok fazla atak oynadım. Kusura bakma sen de, yani atak oynamamam lazım o kadar. Tamam, yakın geleyim sana, ultim de olsun. Güzel. Ultiyi doldurayım ben. Dolacak şimdi. Hayır. Öldük. Of. Çok hata yaptım çok. Aa, Mert diye birisi kulübe geldi. Terfi edemedik. Mert hoş geldin kulübe. Oda kur ve saat diyen olursa eğer chat'e bir yazsınlar. Chat'te böyle bir hareketlilik olsun. Chat dalgalansın şöyle bir. O adam bizim üstümüze atlayacak. Abi nereden sesi geleceğim? Şu an seste kimse yok. Bu bizim Edgar yani Amber'ın üzerine atlarsa hiç sıkıntı değil. Ben kendimi feda edeceğim. Yani onu çekip öleceğim. Sıkıntı yok o yandan. Ulti doldu sayılır. Şu ikisini bir çekebilsem güzel olur aslında bak. Atak yaparız birazdan. Çekeceğim bak. Çekmeme gerek yok. O gelir zaten. Tamam, al beni yayından dinlerim ben demiş. Zırla. Şu anda Amber'ın orada olduğunu, yani Selahattin'in orada olduğunu bilmiyorlar. Umarım Selahattin oradan çıkmaz. Seni koruyorum ben bu arada. Birazcık yani çok korudum diyemeyiz ama kalkan biraz iş yapmış olabilir. Çok az. Güzel.
Bekle, burada bekle. Onu yakarsınız şimdi. Ne gerek vardı? Çok atak gidiyoruz ya. Dayı kendimi nasıl koruyayım ben dayı? 3 kişi kalmış, ulti lazım bize. Yani bana ulti lazım. Aha. Orada olay çıktı. Hacı sen ne yapabileceksin yani? Ne yapabileceksin? Kaçıyorsun da. Selman yazmış. Kürşat Kolaşalı. Selman diye sana seslenmiş Selman'a. Ne yazmış tam anlaşılmıyor ama Selman filan demiş. Mert gitmiş. Abi alsana diyor bana. Ah ah. Şu an iki kişi kasıyoruz ve 20 29 bin kupa olmama az kaldı. İkimiz kassak Selman, sonra sana savaş topu girsek. İkili kasmak her zaman daha kolay çünkü. Eğer istiyorsan öyle yapalım. Diğer türlü savaş topu girelim istiyorsan. Nasıl yapalım? Olur demiş, tamam. Hayır. Onu orada bıraktım. Abi kalkanımız dolsun bir bekle. Tamam, amacıma ulaştım ben. Abi sen kaç, yukarı doğru kaç sen. Ben de aşağı kaçacağım. Buluşuruz. Eğer karşıma o bas çıkmasaydı biz illaki karşılaşacaktık. Yani birbirimizi bulacaktık. Benim karşıma buz çıktığı için kaçamadım. Öldürdü beni. Ulti doldu. Almalıyım onu. Ulti doldu. Güzel. Sen bana vurdukça ben sana geri gönderiyorum zaten. Ay internet. Yayın da donuyor belki de internet böyle yapınca. Bizim onları bir almamız lazım.
Ultim de olsun değil mi? Hadi gel, ultiyi bekleyelim birazcık. Ulti dolmasına az kaldı. Doldu zaten ya. Hayır ya. Üstüme atla lan. Erkek sen atlarsın. Doğdu. Hacı ultini at, ultini salla. Ah. Benim orada birazcık hatam oldu ya. Galiba olmadı aslında. Kazandık, ne hatası? Değil mi? Kulüp da gidiyorlar be. Of. Yapacak bir şey yok. Aynen. Evet. Şu an yayında 3 kişi var. Böyle ilerliyoruz. Kürşat Kolaşalı'nın ne dediğini hala çok merak ediyorum ben. Selman'a falan bir şeyler yazmış ama devamını getirmemiş. İki kere yazmış hatta aynı şeyi, anlamadım. Kimin hesabı acaba o ya? Tamam, ben yukarıdaki kutulara gideyim. İki tane kutu var burada. O senin üstüne gelse belki vururdu. Vur lan vur. Vur. Denk getiremezsin zaten sen. Seni dojlamak çok kolay biliyor musun? O yüzden sen boşuna... Hayır, bir geldi. Hayır. Kaçmayacaktık. Abi Kürşat benim... Ha, anladım anladım. Ben de niye sana yazıyor diyorum. Yani. İnternet. Kaç. Böyle internetten oyun oynanmaz. Beni bırakmasan iyiydi demiş. Aynen, orada istemeden kaçtım. Ulti dolacak. Çok kasıyor. Tamam, ben şimdi şuraya bir kalkan kur. Uy. Ben böyle bir ultiyi var ya, ultiyi çöp etmedim. Çok güzel ultisini çöp ettim la.
Ay! Ay!
Kazandık. Abi ben maça giriyorum. Gir kardeş, gir gir kanka. Kardeşim odaya girip bağırıyor. Çok sinir ediyor beni.
O kolta güzel kalkan açtım var ya, orayı bir kesit alacağım ya. Yani izleyeceğim bir kere tekrardan. Çok hoşuma gitti. Güzel karaktermiş bu Buster aslında ya. Zıplayalım zıplayalım gel. İnternet. Abi bu Byron çok iyi ya. Sen oraya aldın. Güzel. Kalkan açalım. Buraya vuracak onlar. Ben çekerim onları. Kalkanımız açılsın. Şimdi bir savaşa gidelim hemen. Gel şimdi zıplayalım. Zıplayıcıya gel. Gel. Ay Allah. Helal olsun. Ah lan. Çok iyiydin, eline sağlık, yapacak bir şey yoktu. Yani benim hatamdı. Ben ölmesem yani iki kişiyi birden alıyordun ya. Evet, 28.844 kupa oldum. 29.000 olacağım, az kaldı. 29.000 de zaten mis mis. Hani düze çıkacak hesap birazdan ya. Bir 156 kupa sonra hesap düzde, internet çok kötü. Zıplama zıplama, hayır. İnternet çok kötü. Lan oğlum, adamların yanına gidiyorum. Oyun donmaya başlıyor. Gripliğe bak. Çok garip. Hayır. Abi hemen niye saldırdın ya? Ha, ah. Adam çok şey yaptı ya. Biz şunu bir yok edelim. Vur lan vur. Bekleyeceğim lan seni. Ulti de olacak. Çekeceğim onu. O şimdi zor olacak.
Onu kesmelisin. Aksesuarın da bitmiş. Var ya, mahvolduk biz. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Ultimiz var. Hiç sıkıntı yok. Abi niye daldın diyecektim de hani iyi ki dalmışsın. Kazandık be, kazandık. Da adam nerede? 3. Bitti. Ezvin. Gerçi ben bir şey yapmadım da olsun. Tamam, geldim. Çok atak gittin, çok. Arkama geç. Çok güzel dodge'ladım. Ah, ben öldüm. 4, 3, 2, 1. Oraya gidip alayım ben. Almayalım bence. Riski hiç gerek yok. Tamam. Gray güzel bir şekilde oraya atladı. Sen de kaçtın. Güzel. Arada kaldık. Çok iyi kaçtın. Ultim de olsun şurada. Biz kendimiz biraz garantiye alalım. Hacı dal dal dal. Aa, canı çok az. Öldüreceğim. Hayır. Hayır ya. Hayır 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 hayır.
Evet, şimdi zıplamadan zıplayalım mı? Zıplayalım. Abi zıplayacaksın sanıyorum. Zıplamıyorsun. Ulti açacaktım. Açsam belki kurtulabilirdim uzaktan. Öldük. Ah be. Abi. Kardeşim geldi, dikkatim dağıldı. Yok, senlik bir sıkıntı yok. En azından bugün yayın açmamış olmayacağım arkadaşlar. Öyle bir artısı var bugünün. Yoksa bugün hiç açmayacaktım. Hiç köküyle tamamen açmayacaktım yayını. Açtım yani, güzel. Bak, keşke bugün şey de demeseydim. Gel lan buraya. Ultiyi açsaydım eğer kurtulurdum. Bir de bu arada adam haklı, ben çok atak oynuyorum. <laughs> Pusmayı fazla sevmiyorum ya. İkimizin de ultisi var. Ulti açmamışımdır umarım, vardır inşallah. Varmış, tamam. Güzel. Çekmesem o beni rahat öldürürdü yani. Çok yakın kalırdık. Tamam, ultimiz var. Biz birini direkt çekivereceğim zaten. Bir tane aksesuar kalmış. Ama 5 kişi var. Riske atmaya gerek yok. Değil mi? <laughs> Evet. Az şuraya geleyim. Az bana vursana. Yaksaydın alırdın. Aa, adamı doğdu. Biz daha yeni kestik onu. Ne ara doğdun? Lan lan lan. Tamam. Arada kalacağız. Ultiyi doldurmamız lazım. Arada kalırsak fena olur yoksa. Abi Ercan GGD hatırlıyor musun? Tabii ki de hatırlıyorum. Tamam, maç bizim.
SC İlyas hatırlıyorum hatırlıyorum. Tabii ki de. Hatta şey Stumble Guys oynuyorduk. O zamanda da vardın. Siz de oyunlarda adınızı Ercan GG yapıyordunuz. Reis burada. Ben seni ama sen beni duymuyorsun. Yeniden dinlemişim.